Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumma rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah bundan önceki programlarımızda size yeni bir konu olarak takdim ettiğimiz isim tamlaması başlıklı konunun alıştırmalarını vereceğiz. Alıştırmalar üzerinde duracağız. Kitabınızın 81. sayfasında yer alan 8 numaralı alıştırma üzerinde çalışın. Yapabildiğiniz kadarını yapın, yapamadığınızı birlikte çözeriz demiştik. Şimdi kitabımızın bu sayfasına bakalım, 81. sayfasına. Ve orada 8 numaralı alıştırmayı çözmeye çalışalım. Ekmil kemafin nemuzeci, örnekteki gibi tamamla anlamında bir talimat var burada. Bidakatul vusul şeklinde bir ifade görüyorsunuz burada. Bidakatun kart demek biliyorsunuz. El vusul varış demek. Bu iki kelime arasında isim tamlaması ilişkisi oluşturduğumuzda bidakatul vusuli şeklinde okuruz. Varış kartı anlamında. İrab edecek olursak, hangi kelimenin hangi öğe olarak yer aldığını ifade edecek olursak, bidaka mudaftır, el vusuli mudafun ileyhtir. Onun altında yer alan sebep ve ezziyara kelimeleri arasında anlamlı bir ilişki oluşturmanız istenmiş. Bu iki kelime arasında anlamlı bir ilişki oluşturmamız istendiyse biz şöyle ifade edebiliriz. Sebebu ziyareti şeklinde ki çözümü zaten kitabınızda verilmiş görüyorsunuz. Sebebu ziyareti, ziyaret sebebi.
Sebep mudaf, ez-ziyareti ise mudafun ileyh. Onun altında yer alan el-cevaz ve tarih kelimeler arasında anlamlı bir ilişki kuralım. Tarihul cevazi. Tarihul cevazi, pasaport tarihi anlamında bir ifade. Tarihul cevazi. 2 numaralı tamlama rakmul cevazi veya diğer bir deyişle rakamul cevazi. Şunu söyleyebiliriz burada. Rakm diye okuduğumuz kelimeyi kaf harfinin fethasıyla rakam şeklinde de okuyabiliriz. Rakamul cevazi şeklinde. Anlamı nedir bu tamlamanın? Pasaport numarası. 3 numaralı tamlama tarih ve el-milad kelimeleri arasında anlamlı bir ilişki kuracağız. Tarih ve el-milad kelimeleri arasında anlamlı bir ilişki kuracağız. Tarihul miladi. Ne demek? Anlamı ne bu tamlamanın? Doğum tarihi. 4 numaralı tamlama mahal kelimesiyle el-milad kelimesi arasında anlamlı bir ilişki kuracağız. Mahallul miladi. Mahallul miladi doğum yeri anlamında bir tamlama. 5 numaralı tamlamaya bakalım. El-luga ve mahed kelimeleri arasında bir isim tamlaması ilişkisi oluşturacağız. Bu çok zor değil sizin için. Ma'hedul lugati. Ma'hedul lugati dil kursu anlamında bir tamlama. Burada çalışmış olduğumuz tamlamaların her birinin ilk elemanını İrab bakımından, cümledeki görevi yeri bakımından mudaf diye irab ederiz. İkinci elemanlarsa mudafun ileyh diye irab edilir. Bu iki kavramın Arapça gramer kitaplarında muzaf ve muzafun ileyh şeklinde karşınıza çıkabileceğini, bu şekilde bir ifade gördüğünüzde şaşırmamanızı, Arapçadaki dat harfinin Türkçe'de genellikle Z sesiyle telaffuz edilir olduğunu, yanlış olsa bile böyle bir yanlışın yaygınlaştığını ifade etmiştik size. Dolayısıyla bunu bu vesileyle tekrar etmiş olalım.
Tamlamanın iki elemanının mudaf ve mudafun ileyhin özelliklerini ise çok kısa bir şekilde tekrar etmemiz gerekirse şunları söyleriz. Mudaf tamlamanın birinci elemanıdır. Başına lam-ı tarif kabul etmez. Başına lam-ı tarif kabul etmediği gibi sonuna tenvin de kabul etmez. Mudafla ilgili olarak şunu da söylemeliyiz. Mudafın harekesi cümle içindeki yerine göre değişebilir. Şayet müfret bir isimse mudaf olan kelime, tekil bir isimse son harfinin harekesi damme olabilir, fetha olabilir veya kesra olabilir. Mudafun ileyhle ilgili olaraksa şunları söyleyebiliriz. Mudafun ileyh tamlamanın ikinci elemanıdır. Başına lam-ı tarif kabul eder ve daima mecrurdur. Daima mecrurdurdan şunu kastettik biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Şayet mudafun ileyh olan isim müfret bir isimse, yani sayısı bakımından tekil bir isimse, bu takdirde son harfinin harekesi kesra olur. Son harfinin harekesi kesra olur. Evet, şunu da ifade ettik. Bunu da tekrar etmemizde fayda var. Türkçe isim tamlamasında elemanların yeriyle Arapça isim tamlamasındaki elemanların yeri birbiriyle ters orantılıdır. Şöyle ki, Türkçe isim tamlamasındaki birinci eleman, Arapça isim tamlamasında ikinci eleman, Türkçe isim tamlamasındaki ikinci eleman, Arapça isim tamlamasında birinci eleman olarak yer alır. Bunu da bu vesileyle tekrar etmiş olalım. Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, İzafet terkibi diye adlandırılan Arapça gramer kitaplarında izafet terkibi diye adı konan ve bizim isim tamlaması diye adlandırdığımız bir konuyu tamamlamış bulunuyoruz. Gelecek derslerimizde bu tamlama karşımıza çıktıkça geriye dönüp tamlamanın elemanlarının özelliklerini kısmen tekrar edeceğiz zaman zaman. Ve gerek mudafın gerek mudafın ileyhin kullanımıyla ilgili olarak sürekli size hatırlatmada bulunacağız.
Peki efendim, isim tamlaması başlıklı konuyu tamamladık. Şimdi kitaplarınızı kapatabilirsiniz. Not defterlerimizi açalım ve not defterlerimize isim tamlaması konusuna başladığımızda size yakın gelecekte anlatacağız, yakın gelecekte size not ettireceğiz dediğimiz konuyu, fiil cümlesi konusunu çalışalım ve defterlerimize, not defterlerimize başlık olarak bunu atalım. Fiil cümlesi şeklinde bir başlık atalım. Peki bu başlık altında henüz konuyu detaylarıyla vermeye başlamadan önce ben size şöyle bir soru yöneltsem. Fiil cümlesi nedir? Fiil cümlesinin tanımını nasıl yaparsınız diye sorsam ne dersiniz? Yani bu soruya cevap verebilecek bir bilginizin olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz fiil cümlesinin tanımını daha önceden verdik size. Her ne kadar elemanlarını, öğelerini size not ettirmemiş olsak da tanımını verdik. Neydi fiil cümlesinin tanımı? Öncelikle isterseniz şunu hatırlayalım. Arapçada cümle ikiye ayrılır. İsim cümlesi ve fiil cümlesi. İsimle başlayan cümlelere isim cümlesi denir. Fiille başlayan cümlelere ise fiil cümlesi denir. Peki fiil cümlesinin tanımını bu şekilde not ettikten sonra elemanlarının neler olduğunu söyleyelim ve açıklama yapalım. Şunu yazalım. Fiil cümlesinin 3 elemanı vardır. Fiil cümlesinin 3 elemanı vardır. Bunu not etmeden önce şunu not etmiş olduğunuzu tahmin ediyorum. Fiille başlayan cümlelere fiil cümlesi denir şeklinde bir tanım girmiş olmalısınız başlığın altına. Fiille başlayan cümlelere fiil cümlesi denir. Bu cümleyi not ettikten sonra şunu not ediyoruz. Fiil cümlesinin 3 elemanı vardır. Fiil cümlesinin 3 elemanı vardır. Fiil, fail ve mef'ul. Tekrar ediyorum. Fiil, fail ve mef'ul. Bu tanımları, bu kavramları yanlış not etmeyelim. Yanlış not etmemiz durumunda yanlış öğreniriz ve sonrasında düzeltmemiz zor olur. Evet, fiil, fail ve mef'ul.
Peki fiilin Türkçe'de karşılığının yüklem olduğunu, failin karşılığınınsa özne olduğunu, mef'ulün karşılığınınsa nesne olduğunu not edebiliriz. Fiil Türkçedeki yüklemin, fiil Türkçedeki yüklemin, fail Türkçedeki öznenin, fail Türkçedeki öznenin, mef'ulse Türkçedeki nesnenin karşılığıdır. Mef'ulse Türkçedeki nesnenin karşılığıdır. Hatta buna şunu da ekleyebilirsiniz. Mef'ul Türkçedeki nesnenin veya tümlecin karşılığıdır. Mef'ul Türkçedeki nesnenin veya tümlecin karşılığıdır. Şimdi bazı dinleyicilerim şöyle düşünüyor olabilir. Hocam biz özneyi, nesneyi, yüklemi, tümleci bilmiyoruz ki şimdi fiili, faili, mef'ulü bilsek. Yani şimdi siz bize fail diyorsunuz, mef'ul diyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki işte fail özne demektir. Yani güya failin ne olduğunu söylemiş oldunuz. Yani ben burada şunu söyleyeyim. Şimdi sizin özneyi, nesneyi, tümleci, yüklemi bilmemeniz durumunda tabii ki doğal olarak faili, mef'ulü, fiili anlamanız zor olur. Peki bunun yolu ne o zaman? Yani şu söylediğimiz yeni kavramları öğrenmenin yolu ne? Bu kavramları öğrenmenin yolu şu. Öncelikle Türkçe dil bilgisinde yer alan özne, nesne, tümleç, yüklem, tamlayan, tamlanan, niteleyen, nitelenen gibi kavramların ne demek olduğunu öğrenmek. Hocam yani biz okulu bitireli yıllar oldu. Biz uzun süredir aktif bir eğitim hayatından uzağız. Yani şimdi bunları kimden öğreneceğiz? Nereden öğreneceğiz? Nasıl öğreneceğiz? Doğru ya. Yani şimdi dinleyicilerimiz arasında her yaş grubundan, her meslek grubundan dinleyicimiz var. Radyo Dershanesi'nin her yaş grubunu, her meslek grubunu temsil eden dinleyicisi, öğrencisi var hamdolsun. Peki ne yapacağız? Yani şimdi sizi kitapçılara mı yönlendireceğiz? Gidin bir Türkçe dil bilgisi kitabı alın, oturun, çalışın mı diyeceğiz? Hayır, böyle yapmayacağız, böyle davranmayacağız. Peki ne yapacağız? İsim tamlamasını size verdiğimizde davrandığımız gibi, yani tamlayan, tamlanan ya da ne bileyim işte iki ismin arasındaki ilişkinin şeklinin, şemalinin ne olduğunu biz size mudaf ve mudafun ileyh kavramlarını vermeden önce izah ettik.
Yani isim tamlaması iki isim arasında anlamlı bir ilişkinin oluşturulmasıdır. Birinci isim ın, in, un, ün veya nın, nin, non, nün eklerinden birisini alır. İkinci isim ı, i, u, ü veya s, si, su, sü eklerinden birisini alır. Birinci ismin ek almadığı, takı almadığı tamlamalar belirtisiz tamlama diye adlandırılır. Birinci ismin takı aldığı ın, in, on, ün gibi veya nın, nin, non, nün gibi takı aldığı, ek aldığı tamlamalar belirtili isim tamlaması diye adlandırılır dedik. İşte bunun gibi davranacağız. Yani biz size fiil cümlesini anlatırken de önce öznenin, nesnenin, ne bileyim tümlecin, yüklemin ne olduğunu izah edeceğiz. Belki de bazı dinleyicilerim şunu düşünüyor. Hocam biz bunları biliyoruz. Siz niye bizim vaktimizi zayi ediyorsunuz? Hadi geçelim, yani faili yazalım neyse, mef'ulü yazalım neyse diye düşünüyor olabilir. Yani haksız da sayılmazlar belki. Yani ilköğretim eğitimi alan her birimizin haddi zatında yani bu tür kavramlardan haberdar olması gerekir. Ancak şunu da itiraf etmek gerekir ki birçoğumuz bu tür bir eğitimden geçmiş olmamıza rağmen yani dilimizin özelliklerini, gramatik özelliklerini okuduğumuz dönemlerde öğrenmiş olmamıza rağmen kullanmadığımız için doğrusu unutuyoruz. Peki şimdi ciddi bir işle karşı karşıyayız. Yani bir dil öğrenimi, bir dil eğitimi hedefiyle karşı karşıyayız. O halde bu kavramların Türkçe karşılıklarının da ne olduğunu bilmek durumundayız. Defterlerinize fiil cümlesi diye bir başlık attınız, tanımını yazdınız. Elemanlarının fiil, fail, mef'ul olmak üzere üçe ayrıldığını ifade ettiniz. Fiilin Türkçedeki yüklemi, failin Türkçedeki özneyi, mef'ulün ise Türkçedeki nesne ve tümleci karşıladığını da kaydettiniz. Sıra şimdi bunu örneklendirmeye geldi. Bunları örneklendirirken bu öğelerin kullanım durumları hakkında size bilgi aktarırken kitabınızın 58. sayfasında yer alan ve daha önceden size bu cümleleri ezberleyebilirsiniz, ezberlemenizde bir sakınca yok dediğimiz Kemalun yakra'ul kitabe, selimun yeşummul verdete, el kelbu yecri vera'el qittati ve et-tıflu ye'kulul mevze cümlelerinden yararlanacağız. Ancak şu dakika itibariyle devam etme imkanımız yok. Bugünlük burada bırakacağız. Gelecek programımızda, hemen bir sonraki programımızda inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz ve fiil cümlesi konusunu tamamlayacağız.
Bir sonraki programımızda fiil cümlesi konusunda buluşmak üzere. Fi emanillah.